Crypto Space kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz şekilde oynayıp kripto para kazanabileceğiniz Aurory projesini anlatacağım. Öncelikle projeyi anlatmaya geçmeden 15.000 dolar ödüllük turnuvalarından bahsedelim. Bu turnuva 3 gün sonra başlıyor. Videoyu ayın 17'sinde çekiyorum. Bunu göz önünde bulundurarak. 15.000 dolar ödüllü bir ödül havuzumuz var. Yapmamız gereken tek şey oynayıp ligimizi yükseltmek ve belirli liglere girdiğimizde, belirli sıralamaya girdiğimizde bu ödül havuzundan para kazanacağız. Paralar da otomatik olarak hangi cüzdanı bağladıysanız o cüzdana aktarılacak. Birinciye 3000 dolar, ikinciye 1800 dolar, üçüncüye 1200 dolar diye gidiyor. Burada gördüğünüz gibi ilk 100'e kadar ödüller dağıtılacak. Şimdi sizlere oyuna nasıl giriş yapılır, nasıl para kazanılır ve para nasıl çekilir hızlıca onları göstereyim. Öncelikle sıfır bir Google Chrome hesabına giriyorum daha net şekilde gösterebilmek için sizlere. Buradan Connect bölümüne tıklıyoruz ve Sign in to Aurory Account bölümüne tıklıyoruz. Görebildiğiniz gibi bir sürü giriş yapma kısmımız var. Fakat en mantıklı olan Solana Wallet'ınızla giriş yapmak. Hem daha rahat kayıt oluyorsunuz. Zaten ekstra bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Bağladığınız cüzdanla da kayıt olmak hem daha kolay hem de sizin için daha akılda kalıcı. Herhangi bir şekilde hesabınızı kaybetmezsiniz. Buradan benim kullandığım Phantom'u seçiyoruz. Bunun için hemen Phantom Wallet yüklememiz gerekiyor öncelikle. Google'a Phantom Wallet yazdığımız zaman ilk çıkan phantom.app sayfasına tıklayıp buradan Download bölümünü seçip hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız o tarayıcıya göre olanı indiriyorsunuz. Buradan Chrome'a ekle deyip uzantı ekle dedikten sonra hızlı bir şekilde cüzdanımız iniyor zaten. İndikten sonra buraya bir uzantı şeklinde geliyor. Buradan yeni bir cüzdan oluşturun. Varsa bir cüzdanınız gizli kelimelerinizi yazarak bağlayabilirsiniz. Yeni bir cüzdan oluşturun kısmını seçiyorsunuz. Buradan bir şifre onaylıyorsunuz kendinize. Şöyle hemen onaylayalım. Yanlış yazmışız. Sonra gizli kurtarma kelimeleri geliyor. Bu gizli kurtarma kelimelerini bir yere kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle bunu unutmayın. Çünkü cüzdanınız herhangi bir bilgisayarınıza bir şey olduğunda, format atıldığında ya da bilgisayarınıza girişi kaybettiğinizde cüzdanınıza kesinlikle giremiyorsunuz. O yüzden bu gizli kelimeleri bir yere kaydedip ilk seçenekte gördüğümüz gibi zaten bir cüzdanım var kısmına tıklayıp başka bir bilgisayardan bu kelimeleri yazarak cüzdanınıza erişebilirsiniz. Bunu onayladıktan sonra devam et diyorum. Tıkladıktan sonra cüzdanımız kurulmuş oluyor. Buradan uzantılar bölümüne geliyor. Sabitle dersek hemen olarak burada görünecektir. Phantom Wallet'ımızı yükledikten sonra Phantom Wallet'ı seçtik.
Ondan sonra sayfa yenilediğimizde Aurory'ye izin vermemiz gerekiyor. Bağlan dedikten sonra otomatik olarak cüzdanımız bağlanıyor. Burada tekrar Connect with dedikten sonra bir de Solana Wallet'ımızla kayıt da yaptırmış oluyoruz. OK dediğimiz zaman hiçbir gereksinimimiz kalmıyor şu andan sonra. Oyuna başlamaya hazır oluyoruz. Burada oyunumuzun coinlerini görüyoruz. Aurory, Toke, Oka. Bu Toke ve Oka'nın belirli bir değeri yok. Bu 7 günlük bir zaman diliminde oynayıp kazandığımız Toke ve Oka'ları otomatik olarak her çarşamba, her salı günü gece 12'de Aurory coin'ine çeviriyor. Bunu da otomatik olarak direkt Solana cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Hemen size oyunun giriş kısmını gösterelim. Buradan Play Tactics dediğimiz zaman hemen olarak tarayıcıdan oyuna giriş yapacağız. Ve oyunumuza giriş yaptık. Buradan sesleri kapatabilirsiniz isterseniz. Burada zaten turnuvamızın başlangıcı görünüyor. 15.000 dolar ödüllü turnuvamızın. Tutorial bölümünü yapmanız gerekiyor oyuna başlamak için. Hem de ben bu tutorial bölümünde size oyunun basit mekaniğini göstereyim. 3 tane karakterimiz olacak normalde oyunda. 3 vs 3 oynadığımız. Fakat burada anlamak için tek karakterle gösteriyor tutorial bölümünde. Şimdi 4 tane yetenek barımız var. Bir tane düz vuruşumuz var. Bir de hareket etmek için kullandığımız. Şimdi belli bir yakınlığa geçmemiz gerekiyor vurabilmek için. Geçtikten sonra düz vuruşa basıp işaretlediğiniz rakibe tıkladığınızda otomatik olarak vuruyor. Her tur geçtiğinde burada biriken bir puanınız oluyor. Bu puanla da yeteneklerinizi kullanabiliyorsunuz. Yeteneklerinizin üstünde ne yaptığı yazıyor. Mesela buna tıklayıp yine rakibin üstüne tıkladığınızda otomatik olarak yeteneğini kullanıyor. Ve yetenek kullandıktan sonra tekrardan hareket edebiliyorsunuz. Yani kaçabilirsiniz, daha da diğer rakibe yaklaşabilirsiniz tarzında. Bu şekilde bir oynanış metodu var. Fazla zor değil gibi görünüyor ama eğer daha yüksek paralar kazanmak istiyorsanız günlük yüksek liglere ulaşmanız gerekiyor. Sıralamada yerinizi almanız gerekiyor. Bu 15.000 dolar ödüllü turnuva için de dahil. Normalde bu maçı kazandığımızda bize sıralamamıza göre bir toke ödülü veriyor. Ve sıralamamızda bir puan artışı sağlanıyor. Burada daha yüksek sıralamalara çıkıp leaderboard'dan ödül alabiliriz. Daha yüksek sıralamalarda oynadığımız zaman verdiği toke ödülü de artıyor. Atıyorum mesela şu an oyuna ilk başladığımızda 1000 ratingdeyiz. 1000 ratingde 6-18 toke ödül veriyor. 1500 ratingde 45 toke ödül alıyorsunuz kazandığınız her maçtan. Kaybettiğiniz maçlarda hesabınızdan toke gitmiyor. Fakat sıralamanız düşüyor. Sıralamanız düştüğünde daha az toke kazanıyorsunuz. Fakat kazandığınız tokeler maç kaybettiğinizde gitmemiş oluyor. Burada yine yeteneklerimiz var. Bize yeteneklerimizi ve sırayı gösteriyor. Buradaki sıradan hangi karakterin oynayacağını görüyoruz. Kısacası böyle daha fazla oynayıp kendinizce strateji yaratıp çözebilirsiniz. Şimdi ben size ortalama kazanç nasıl oluyor, tokelerin değeri ortalama olarak ne, onu gösterip biraz da referans sisteminden bahsedeceğim. Oyunu eğer arkadaşlarınız oynayacaksa buradaki linkten buradan kopyalayıp bu referans linkini atıp kaydolmalarını sağlarsanız kazançlarının %10'u size gelecek. Bunun için arkadaşlarınıza bu referans linkini yayabilirsiniz oynamayı düşünen arkadaşlar. Burada 5 gün 10 saat sonra toke ve okaların Aurory'e dönüşeceğini söylüyor. Biriktirdiğiniz tokeler zaten direkt olarak burada görünüyor ve bunları Aurory'e swapladığı zaman buradaki Move Assets to and from Sign Space bölümüne tıklayıp kaç tane Aurory'yi swaplamak istediğinizi, cüzdanınıza atmak istediğinizi seçip direkt olarak cüzdanınıza alıyorsunuz. Oyunun bu yatırımsız şekilde oynanıp para kazandığımız kısmı. İsterseniz Marketplace bölümünden bir sürü NFT'ler swaplanıyor. İşte burada gördüğünüz yumurtalar alıp içinden NFT çıkarabiliyorsunuz. Oyun 3 NFT ile oynanıyor. Buradan NFT alıp NFT ile oynarsanız ne değişiyor? Buradaki NFT'lerin biraz daha güçleri farklı ve buradaki NFT'lerle oynarsanız toke yerine oka kazanıyorsunuz ama tabii ki bunların günlük bir enerjisi var. 10 kere oynadıktan sonra satın aldığınız bir NFT ile onun enerjisi tükeniyor. İsterseniz yatırımlı olarak da oynayıp para kazanabilirsiniz. Ben size yatırımsız olarak nasıl oynayıp nasıl para kazanacağınızı anlattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız yerleri aşağıdaki linkten bıraktığım Telegram kanalına gelip sorabilirsiniz. Tekrardan teşekkürler.